Evet, bu seriyi hızlı bir şekilde büyütmek istediğim için
Yeni videoyla hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Amerika'da başlangıç rehberinin ikincisini çekiyoruz. İlkinde eyaletlerden bahsettik. Eyaleti belirlediğimize göre şimdi en önemli ikinci iş olan iş seçimi, ne iş yapabiliriz? Bunlara göz atacağız. Şimdi şeyi de düşündüm. Bu videolar genel olarak Work and Travel'dan sonra kalmayı düşünen kalan insanlara yönelik videolar. Yoksa sizin ne bileyim mesleğiniz vardır, akrabanız vardır, orada şurada. Bunları çok dinlemenize gerek yok. Sadece buraya gelip azıcık daha ön bilgiyle burada kalmayı düşünen varsa benim videolarım yardımcı olacağını ben düşünüyorum. Çünkü bana da kimse demedi ama hep bir tecrübe, hep bir deneyim konusunda size bir şeyler katmayı düşünüyorum dostlarım. Farklı yöntemlerle de gelebilirsiniz. Yani Green Card'la da gelseniz en baştaki temel işleri yapacaksınız dostlarım. Tabii ki de burada doktor olmanızın, ya Türkiye'de doktor olmanız, mühendis olmasının hiçbir manası yok diyebilirim. Şimdi işler dedik. Burada not aldım, notlarıma bakıp aktaracağım size dostlarım. İlk iş herkesin de bildiği, kapıyı da kilitleyeyim de beni bıçaklamasınlar. Şaka yaptım. Bu arada eyalet videosu da başka şeyler de aklıma geldi sonradan. Hep böyle oluyor. Not alıyorum. Sonrasında aklıma başka şeyler de geliyor. O yüzden kusura bakmayın. Ama şöyle bir şey de diyebilirim. Kaldığınız eyalette sale tax var mı? Tax'ler ne oranda? Bunlara da bakmalısınız. Mesela Montana'da tax yok abi. Araba aldım, tax ödemedim. Dolu şey aldım, teknolojik falan. Hiç tax ödemedim. Böyle bir avantajı da var. Ya da güvenli mi değil mi? Suç oranı nasıl? Bunlara bakmalısınız. Ya da nüfus oranı. Bunları da demeyi unutmuşum. Ama bu videoyu da umarım izlersiniz de bağlantılı olur diyebilirim. Çünkü bunlar da çok önemli. Herkesin de bildiği gibi DoorDash, Uber falan. Bu işleri gömdüğümü zaten herkes biliyor ve bu işlerde para yok dostlarım. Eskiden Covid zamanında varmış ama artık o kadar çok göçmen oldu ki ya ülkede iyi para yapılmıyor. Para yapılsa bile sadece günü kurtarıyor. Buraya geldiğiniz zaman günü kurtarmak için böyle işler yapabilirsiniz. Ama adam akıllı bir DoorDash yapmaktansa böyle bir mekanda bulaşıkçılık yapın, ev temizleyin, daha iyi dostlarım. Ben zaten DoorDash'i, Uber'i falan çok gömdüğüm için bu şeyi çok girmeyeceğim. Tabii ki de bazı zamanlarda, bazı bölgelerde çok iyi para yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Benim arkadaşlarım var. Adam hala 3 yıldır yapıyor. Kendini hiç geliştirmemiş. Memnun mu? Değil ama zorunda abi. Yapacak bir şey yok. Para girmesi lazım. Ama giren para çıkıyor. Yani bereketli bir para kazanmıyorsunuz siz DoorDash'te.
Çok fazla gideri var, sıkıntısı var, stresi var. Onun için DoorDash'ten 15 dolar kazanacağıma 13 dolara ben bulaşık yıkamayı tercih ederim. Böyle schedule'lı, shift'li bir işin olması her zaman daha iyidir dostlar. Temel basit işler dediğim gibi, yoksa kurs alarak IT olabilirsiniz, real estate olabilirsiniz, bankada çalışabilirsiniz. Böyle kurs alarak burada yapabileceğiniz çok fazla meslek var. Ya da bir tane şef okuluna da gidebilirsiniz dostlar. Culinary School. Benim öyle çalıştığım yerde fine dining restoranda öyle birkaç kişiyle tanışmıştım. Gidiyorlar, 6 ay falandı galiba, bir yılda olabilir. Sonra mezun olduktan sonra bu okul anlaşmalı olduğu fine dining restoranlar size yolluyor ve siz orada çalışıyorsunuz. Böyle bir sistem vardı. Benim de bir ara aklıma yatmıştı. Ama ben cook olmak istemiyorum. Ben şu an sadece öylesine yapıyorum. Geçici. Ama böyle bir şey de var. Kurslara sizin neye ihtiyacınız varsa, neyle ilgileniyorsanız onun kursuna bakıp eğitim alabilirsiniz. Mesela ben real estate eğitimi alan biriyle tanıştım ve ev kiralıyor, yüzdelik komisyon alıyor ve gayet iyi parası var dostlarım. Burada bir iş yapacaksanız lütfen böyle klasik şeylerden çıkın. Amerika'da her şeyi olabilirsiniz. Mesela Türkiye böyle değil. Amerika'da her şeyin olanağı var ve bunu iyice kullanın. Mesela herkes Uber DoorDash yapıyor diye siz Uber DoorDash yapmayın ya da ne bileyim tır. Tır işi de yapmayın abi. Ya tır işi iyi. Ama yani siz ne demek istediğimi anladınız. Genel anlamda diyorum. Yani kendinizi geliştirin, başka kurslar alın, bunlara yönelin. Anlatabildim mi? Mesela ben köpek gezdirme işini anlattım. Umarım yapan vardır. Tabii ki de work and travel zamanı zor oluyor. Ama normal zamanlarda köpek gezdirme işinde cidden bayağı bir para kazanabilirsiniz dostlarım. Bunu özel video çektiğim için demeyeceğim. Ama bakın bu bile farklı. Buna full time iş yapsanız, siz bir de bununla sosyal medyada yapsanız, kendinizi tanıtsanız küçücük bölgenizde tabii ki de bilinirsiniz ve referanslarla çok iyi para kazanabilirsiniz. Ben sadece bunu diyorum dostlarım. Böyle kafanızı azıcık kullanın ve burada cidden para kazanmak çok kolay. Amerika'da, kapitalist bir ülkede para kazanmak çok kolay. Yani kazanamamak, yani salak olmanız lazım. Ya ben bile hiçbir şey yapmıyorum. Cook yapıyorum. Boklu boklu. Ama hayvan gibi para kazanıyorum dostlarım. Böyle bir şey de var. Sonraki tavsiyem Landscape, Construction, Land Work. Bu tabii ki de sezonluk dostlarım. Kışın bu işlerde çok iş olmaz. Ama yazın ve diğer aylarda tabii ki de fall season'da acayip parası var. Saatlik 40 dolar veriyorlar bizim burada. Ve 40 dolar da çok iyi para. Cash alıyorsunuz. Böyle yapan insanlar var. Ben tanıyorum. Ya Amerika'da bu işler bilinmediği için mesela sosyal medyada bir tane ünlü dese ben inşaatta çalışıyorum. Herkes inşaatta çalışacak. Ama kimse demediği için kimse bilmiyor.
Ama illa yapan vardır. Ben onlara bir şey demiyorum ama siz ne demek istediğimi anladınız. Böyle şeyler bilinmediği için insanlar hep bilinenin üstüne gidiyor. Ama cidden construction işinde çok iyi para var. Bölgeden bölgeye değişse de genelde 25-30 dolar arasında size para ödüyorlar. İş tabii ki de Türkiye'deki inşaatlar gibi değil. Anlatabildim mi? Ama yine de inşaatta çalışıyorsunuz. Yani o kadar bir şeyler taşıyorsunuz, yapıyorsunuz, ediyorsunuz. Ama size öğretiyorlar dostlarım. O kadar da kasılacak bir durum değil. Parası iyi. Erkeklere tavsiyem ya bir yıl bile yapsanız hem vücudunuz gelişir, hem para yaparsınız, hem de güzel bir egzersiz de olur dostlarım. Şimdi sonraki işimiz restoran işleri. Benim de yaptığım hizmet sektöründe kölelik. Amerika'da hizmet sektörü çok geniş. Zaten hizmetler ülkesi ve sürünüyorsunuz. Yani bütün çalışanlar sürünüyor ama farkında değil dostlarım. Sadece zaman kazanmak için mi desem? Ya azıcık böyle kendi ana yerinizi bulmak için. Abi adam yanlış yoldan dönüyor. Bu insanlar araba kullanmayı bilmiyor. Belli bir zaman aralığında yapılabilir. Ama uzun vadede kesinlikle yapılamaz. Abi bu işler cidden hizmet sektöründe çalışılmaz uzun bir süre. Ben bunu diyebilirim. Seasonal Resort biliyorsunuz kayak merkezleri, national parklarda falan bazı programlar oluyor. Siz bunlara başvuruyorsunuz ve o yerlerdeki şirketler sizi bu national parklara falan yolluyor. Ve siz orada böyle yine hizmet sektöründe çalışıyorsunuz ama bir iş olanağı, network olanağı diyebilirim. Böyle çok insan tanıdım. Sizin de aklınızda bulunsun. Burada çok fazla şey var. Son olarak online işler dostlarım. Sosyal medya yapabilirsiniz. Freelance olarak yatırım danışmanlığı verebilirsiniz. Veremezsiniz. Lisans falan lazım herhalde. Ya da ne bileyim bir şeyler satabilirsiniz. Online dropshipping olabilir, Amazon olabilir. Bunlara bakabilirsiniz. Bunların hiçbirisinde hiçbir şey gerektirmiyor. Sadece kendini öğreniyorsun, yapıyorsun. Buraya gelip cidden 1-2 sene sonra dropshipping yapan, Amazon yapan çok fazla insan var. eBay yapan. Benim de arkadaşım yapıyor ve gayet memnun. Bunlar tabii ki de zaman alsa da siz ne demek istediğimi anladınız. Mesela editörsünüz ya da ne bileyim fotoğrafçılık yeteneğiniz vardır. Bunlara göre bunları pazarlayıp freelance iş yapabilirsiniz dostlarım. Ben bunu diyeceğim. Ben de sosyal medya yapıyorum. Tabii ki de hiç para kazanmıyorum. Yani bir şey geliyor ama Yani önemi değil yani o para hayatımı kurtarmaz. Ama para geliyor mu geliyor. İlerleyen zamanda çok daha fazlası gelebilir diye ben devam ediyorum. Artık bu seriden bam bam devam gelecek dostlarım. 2 günde bir diye. Yorumlarınız varsa yazın. Ya da ne hakkında konuşmamı isterseniz yazın. Ona göre ben bir şeyler yapacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.